İstanbul Maltepe'de başörtülü genç bir kıza saldıran kadın tutuklandı ama hukukçulara göre bu tür olaylarda cezalar caydırıcı değil. Saldırganın davranışlarını analiz eden psikologlarsa saldırganın görüşlerinin ruh halini etkilediğini söylüyor.
Küfretmeye, işte onur kırıcı sözler söylemeye başladı. Hakaret etti.
Bilmediğimiz bir kişi tarafından çok ağır hakaretlere maruz bırakılıyor. Tekmeyle karnına vuruluyor ve ardından inancı ile ilgili, en kötüsü bu tabii ki, inancı ile ilgili bir takım şeyler söyleniyor.
Sadece bugün değil, 16 yıl evvel de ben örneğin takibini yürüttüğüm bir hastanın Romanya'dan geldiğinde havaalanında hiç tanımadığı iki tane çarşaflı kadına saldırdığını biliyorum.
Hakaretler savurdu, genç kızın başındaki örtüyü çıkardı. Olayın basına yansımasıyla Maltepe'deki saldırgan tutuklandı.
Bir inanca müdahale söz konusu olduğu için tutuklanmasının doğru olduğu kanaatini taşıyorum. Aksi takdirde bu tip olaylar sıklıkla yaşanmaya başlayacaktır ki zaten bildiğiniz gibi daha önce şortlu olduğu belirtilen bir kişiye karşı da aynı şekilde bir darp iddiası vardı.
Savcılık şüphelinin 5 ayrı suçtan tutuklanmasını talep etti. Tutuklanan saldırganın 1 yıldan 3 yıla kadar hapsi isteniyor.
Tutuklanması zaten olağan bir şey. Tutuklanmasaydı üzülürdüm.
1 ila 3 yıl hapis cezası, alt sınırı 1 yıl, üst sınırı 3 yıl. Tabii ki tutuklama sınırının üzerinde ceza miktarı olarak, ama bunun miktar olarak artırılması gerektiği düşüncesini taşıyor.
Hani benim başıma geldi, başka birinin başına gelebilir. Hani çarşaflı olur, açık olur, çok açık giyinimli olur, kapalı olur, fark etmez.
Hukukçular bu tür olaylarda cezaların caydırıcı olması gerektiğini söylüyor.
Yani 1-3 yerine belki 2-4, 2-5 gibi bir hapis cezası ile karşı karşıya kaldığı zaman tabii ki caydırıcı olacaktır.
Saldırgan Almila Kursar aslında grafiker ve ressamdı. İfadesinde depresyon tedavisi gördüğünü söyledi.
Ben senin başörtün için sana şiddet uygularsam, sen açık olarak bana uygularsan bu yanlış bir şey.
Saldırganın hareketlerini analiz eden psikologlar saldırganın davranışlarının anormal olduğunu söylüyor.
Sarf ettiği cümleler ve öfkeliliği ve bunu sözlerini dışa vuruş tarzı bile bu kişinin ruhsal durumunun sağlıklı olmadığını düşündürür.
Psikologlar saldırganın dünya görüşünün ruh haline de yansıdığı görüşünde.
Kolayca atlatabileceğimi düşünmüyorum.
Dün gece de sabaha kadar uyumadı yavrum. O psikolojiyle kolay bir şey değil yani.
Kişinin normal zamanında da örneğin tesettürlü kişilere karşı hoş bakmıyor olabilir, o görüşte olmayabilir. Ama normal koşullarda böyle bir saldırganlık olmaz.
Saldırıya uğrayan başörtülü genç kızı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da evinde ziyaret etti. Kılıçdaroğlu çirkin saldırıya tepki gösterdi.
Hiç kimsenin kılığından, kıyafetinden, yaşam tarzından, inancından, kimliğinden ötürü ötekileştirilmesini istemeyiz.
Bir referandum öncesinde Bu tip olayların çıkması hakikaten üzücü. Toplumumuzun bu tür olaylara karşı uyanık olması gerektiğini düşünüyorum. Bu tür olaylara izin vermemesi gerektiğini düşünüyorum.